Eylül 2025 itibarıyla Japonya'da yaşayan 100 yaş üstü 99.763 kişinin yaklaşık yüzde kaçı erkektir? A %12, B %22, C %32, D %42.
<sighs> Şöyle Japonya'da yaşayan 100 yaş üstü. O kadar tek şey bir soru ki teknik bir soru da diyemeyeceğim. Çünkü hani tahmin yürütmeye çalışacağım bu aşamada sadece. Biraz fikir yürütmeye çalışacağım çünkü evet.
Aslında çok ilginç değil mi? Japonya'da 100 yaş üstü 99.763 kişi varmış. 100 yaş üstü.
Yüzde kaçı erkektir? Çok fazla yani uzun ömürlüler demek oluyor <laughs> bayağı. Çünkü genç nüfus da aslında çok var ama nüfuslarına oranla belki normal karşılanabilir ya da bize göre tabii çok. 99 bin kişi. Asıl burada zor olan şey yani kaçı erkektir? Yani azdır diye düşünüyorum aslında. %42 değildir mesela. %12, %22, %32. Ben burada bence bir yarı yarıya jokerimi kullanayım. Ona göre biraz mantık yürüteyim. Belki biri çok kalır, biri az kalır diye düşünüyorum. Mesela 12-42 kalırsa biraz daha ona göre düşünürüm.
Bir şey belirir kafamda diyorsun belki.
Evet, bir şey belirir yani hiçbir fikrim yok çünkü.
Peki kullanalım mı?
Kullanalım, son kararım.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor.
Tam tahmin ettiğim gibi.
%12, %42.
<laughs> Evet. Tabii riske girmeyeceğim Oktay Bey ama yine de 12 çıkarsa mesela çok üzüleceğim. Çünkü sürekli oraya çok yakınım. Çünkü bence erkekler az yaşıyor. <laughs> Kadınlar böyle, yani öyle bir şey olur ya, <laughs> siz de bilirsiniz. <laughs> Hani kadınlar böyle hani özellikle evli erkekler daha çabuk hani ölür falan derler. Tabii Allah korusun.
Dur oralara girme, dur Allah aşkına dur.
<laughs>
Dur oralara girme.
O yüzden oradan bir tahmin yürütüyorum yani. İstatistiklere baktığımız zaman. Onun dışında bir tahminim yok çünkü. Biraz daha. Ben burada çift cevap hakkımı da kullanmak istiyorum. Son kararım.
Peki, bu durumda ilk cevabını bekliyorum.
%12 A derdim, son kararım. Umarım doğru çıkmaz.
Ya <laughs> çok doğru bir tahmin.
Orada da erkekler erken gidiyor.
<laughs> Ya Allah gecinden versin tabii. Sözüm meclisten dışarı Oktay Bey ama hani bir istatistiksel.
Hani 100 yaşın üstü olsa bile kadınlardan daha az yaşıyorlar.
Evet. <laughs> Öyle tahmin ettiğim gibi çıktı. Biraz üzüldüm. Ama kumar olurdu benim için biraz açıkçası.
Evet, en azından sorunun üzerinden atladık.
Evet.
100 bin liramız var. Sırada 200 bin lira değerindeki 9. soru var. Soru geliyor. Oyuncu Leonardo DiCaprio'nun ikinci adı hangisidir? A. Jack, B. William, C. Rose, D. D.
Yani Leonardo DiCaprio'nun ikinci adı. William değil sanki. Acaba DiCaprio olabilir mi? Çok mu böyle ikilenme gibi olur? Hiç duymadım çünkü. <laughs> Jack mi acaba ya? Hiçbir fikrim yok bunda da Oktay Bey. Hiç bilmiyorum. Nasıl bilmem. Hani bu linç yiyeceğim bir şey değildir umarım. Ama ben Leonardo adı, DiCaprio soyadı diye hep biliyordum. Yani hani bir ikinci adı olduğunu bilmiyordum ama bir düşüneceğim şu an. Yan yana Leonardo William DiCaprio. Leonardo Jack DiCaprio. Leonardo Rose DiCaprio. Leonardo DiCaprio zaten olmaz diyorum ama olmaz dediğim her şey de oluyor bazen. Leonardo Jack mi acaba böyle? Hep Jack ismi çok yaygın bir isim hani. Ahmet Mehmet gibi ona biraz yakın hissediyorum şu an ama. Rose DiCaprio mu? Oyuncu Leonardo DiCaprio'nun ikinci adı. Leonardo Jack William. William. Sanki B de şimdi bir yakın geldi. A ya da B mi acaba? A ya da B diyeceğim gibi. Ya risk alacağım hani buraya kadar gelmişken bu soruyu bileceğim. Çünkü barajda değil mi? Burada kazanırsam zaten her türlü bir alttaki şeyi alacağım diye biliyorum.
Evet, en kötü ihtimal 50 bin liraya gidersin.
Evet.
100 bin liram var.
Hı hı.
Doğru cevap verirsin 200 bin liran olur ve 300 bin liralık soruyu açarız.
Evet.
Ama istersen 100 bin lirayla ayrılabilirsin.
Son bir düşüneyim. Son kez. Leonardo, Jack DiCaprio, Leonardo Rose DiCaprio. Rose mu acaba? Diyeceğim. Birden A, B dedim ama Rose. Çekiliyorum. Son kararım. <laughs>
Soru aslında ekran başındaki seyircilerimiz de şimdi gülümseyerek bakıyorlar tabii.
Evet.
O kadar aslında sana hediye edilmiş bir soru ki.
D
Titanic'i seyrettin mi?
Ya hatırlamıyorum, küçükken izledim ama.
Peki önce aslında ne demek isterdin?
Jack, Rose. Ya ben
Onu öğrenelim.
sanırım yani en son geldiğim noktada C, Rose derdim diye düşünüyorum.
Rose bir kadın ismi.
Ay, birdenbire aklıma geldi. Ya da A, Jack diyecektim.
Bir Kate Winslet'ın oynadığı karakterin adı Rose.
İlk başta Jack,
O filmde DiCaprio'nun oynadığı karakterin adı Jack.
o filmde Jack.
D diye de niye bir isim koyulsun?
Evet.
Dolayısıyla tek bir seçenek kalıyor: Wilhelm.
İyi ki söylememiş.
Çok kolay.
Bilmiyordum ama.
D aslında mantık yürüterek baktığımızda.
Evet. Ya ama şöyle bir şey ya, bazen bana mantıklı gelen, ya benim bakış açımdaki birine mantıklı gelen maalesef <laughs> doğru olmuyor.
Ama kendine göre doğru bir karar aldın.
Evet, teşekkür ediyorum.
Emin olmadığın için 100 bin lirayla ayrılıyorsun.
Buraya katılmak da benim için çok önemli oldu. Evet, o şekilde.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.